Günaydın değerli izleyenler. Bugünkü sabah sporumuzu Kurtkulağı kasabasından yapacağız. Başkanım yanımızda ama onun öncesinde ona özel bir soru soracağız. Çünkü çok özel bir caminin önündeyiz şu an. Başkanım bu caminin özelliği nedir?
Ee, şimdi camimizin özelliği e, dünyada üç tane, Türkiye'de iki tane olmasından kaynaklanan bir özelliği var. Caminin en büyük özelliklerinden bir tanesi Selçuklu mimarisi olmasından kaynaklanan bir olay. E, namazgaha yani caminin içine giriş minarenin e, kapı girişi minarenin altında olması.
Evet yani özellik bu aslında.
Özelliği, özelliği evet özelliği bu.
Başkanım bir de çok e, önemli tarihe sahip bir kervansarayımız var. Bir de onun yanına gidelim. Mehmet şu an Osmanlı döneminden kalma tarihi özelliği has safhada bir e, kervansarayın içindeyiz. Benim tüylerim diken diken oldu gezerken. Sen ne hissettin?
Didem kesinlikle 1700 yıllardan kalma bir kervansaray. Ee, bir de çok karakteristik özellikleri var.
Evet az önce sen bana gösterdin değil mi? O oraya develerini bağlıyorlarmış yanlış bilmiyorsam.
Şi- Şimdi Didem en büyük özelliği ne biliyor musun buranın?
Evet.
Zenginlerin kullandığı kısım bura. Değerli eşyalar develerin üzerinde tutuluyor ya hani göçebe usulü olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Değerli eşyalar dışarıda çalınmasın diye Didem buraya bağlıyorlarmış develerini ama durumu iyi olanlar.
Değil mi?
Durumu iyi olmayanlar dışarıda yazlık kısmı var. Onlar biraz açıkta kalıyorlar malum.
Evet. Ben biraz daha bu tarihi yaşamak istiyorum Mehmet. Biraz gezelim mi?
Beraber dolaşalım seninle hadi gel bakalım.
Hadi gel, hadi gel. Bugünkü sabah sporumuzu Ceyhan'da Kurtkulağı kasabasında yapacağız. Ama onun öncesinde teyzelerimle amcalarımla sohbet etmeden de spora gitmek istemiyorum. Kolay gelsin, günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Vallahi sağ olun Allah'a şükür iyiyiz vallahi. Türkiye'yi adım adım geziyoruz. Bugün de sizleri rahatsız ettik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasıl geçiyor e, burada günleriniz?
Ev işiyle, yemek yapmayla.
Amcam yenge nerede?
Evdedir mutlaka.
Niye çağırmadın? Niye çağırmadın? Niye gelmedin?
Ben kahveye geldim. Kahveden buraya geldim sonra.
E şimdi seni göreceksen kahvedeyim diyeceksin. Televizyonda biz diyecek kahveye gitmemişsin.
Peki evlilikte yıl dönümlerinde ne alıyorsun hanıma hediye?
Hiçbir şey almam ben.
Siz hediye alıyor musunuz? Amcayı sıkıştırdık. Hepiniz güldünüz. Siz kocalarınıza hediye alıyor musunuz bakalım?
Kocam bana alır da ben alamam.
Hiçbir şey almam ben. Hiçbiri.
Param olmadığı için, çalışmadığım için alamam.
Hediye zaten dediğim ne? O gün en sevdiği yemeği yapıver canım. Ne seviyor o gün?
Her şeyi sever benim kocam.
Bir tanesi iyidir. En fazla bir şey seviyordur.
En fazla içli köfte yaparım.
Onda ya hanım. Ya şuna da bir öğreti ver de biz de yiyelim evde güzel güzel şu içli köfteleri ya.
Gelin buyurun biz de yiyelim bugün gitmem.
Ya şimdi ya Mehmet oraları karıştırmasan diyorum. Hmm, Oraları karıştırma yani değil mi?
Niye Didem? Benim de benim de hakkım sevgiliciler doğum günlerinde içli köfte yemek. Evin reisi erkektir. Alkış, alkış.
Hayır efendim. İçişleri Bakanı kesinlikle kadındır.
Evin reisi erkektir değil mi amca?
Tabii erkek.
Kesinlikle değil mi?
Tabii tabii.
Amcam, evin İçişleri Bakanı kadındır.
Kadın canım, kadın kadına
Ha.
Hemen hemen sattın beni.
yok da ya öyle icap etti he ya dedik ya.
He. İcap ettiğinden değil mi?
Her şey kadının elinde kardeş.
Ha.
Kadına çok hürmet edeceğim.
İşte bu. Bir alkış.
Ha, kadına hürmet edeceğim. Her emel kadını.
Kızım ben de bu köydenim.
Amcam kaç yaşındasın?
82.
Biz spor yapacağız. Senin bacağın kolun tutacak mı bugün? Nasıl spor yapacaksın bizimle?
Tutuyor tutuyor ben spor yapamazsam da hanım benim yerime yapar.
Öyle mi?
Tabii hanım her şeyi yapar.
İyi hanımı da al gel o zaman hadi.
Ellerimi yıkar, ayaklarımı yıkar. Her hanım öyle olmalı.
Öyle mi?
82 yaşındayım hürmet et bari dediğime itibar et. Kocana iyi bak. Elini ayağını yıka, öp. Akşam her geldiğinde güzel yemekler yap. Else...
Mehmet sen bunu çıkar istersen çok fazla konuşmaya başladın. Lütfen. Ee, Mehmet kendine gel.
Amca gene yakalandı. Gene olmadı.
Kendine gel.
Ben alkış deyince hemen alkış geliyor ya Mehmet amca. Bak diyeceğim ki erkekler dünyanın en iyi varlığı. Alkış! Gördün mü?
Kadınlar da
Kadın efendi erkeği yendi.
Tamam Didem ben gene ben gene pes ediyorum.
Mehmet bence de Me- bence de sen pes etsen bunu kazanamayacaksın Mehmet.
Ben gidiyorum. Hadi, hadi biz gidelim bugün bugün.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bugün ne olacağı belli olmayacak. Biz en iyisi gidelim.
Aynen öyle.
Günaydın değerli izleyenler. Bugün de bizlerden sizlere enerjik, spor dolu bir günaydın. Biz Türkiye'nin her yerini sporla gezmeye devam ediyoruz. Karış karış tabiri caizse. Bugün de Ceyhan'dayız. Kurtkulağı kasabasındayız efendim. Ama bugünkü tek özelliğimizi söyleyeyim mi size? Osmanlı'dan kalma Kurtkulağı Kervansarayı'nın Sarayı'nın önünde vatandaşlarımızla birlikte sabah sporu yapacağız. Ben Didem Kandemir.
Sevgili izleyiciler ben Mehmet Emin Kandemir. Çok renkli bir kadromuz var. Gençler var, orta yaşlılar var, genç yaşlılar var.
Evet 18'inden gün almış amcalarımız, teyzelerimiz bugün bizimle birlikte. Bizi çağırdılar dediler ki bugünkü sabah sporunu gelin de birlikte yapalım.
Hem de Kervansaray'ın önünde yapalım. Tarihi Kervansaray'ın önünde yapalım.
Aynen öyle. Evet.
Değil mi? Hem de güzel bir görüntü alalım dediler.
Bir de tempolu alkış istedik.
Alkışa bakar mısın Didem? Sevgili izleyiciler ne kadar neşeli güzel bir yere geldiğimizi alkışlardan anlamışsınızdır zaten. Hiçbir şey demeye gerek yok. Hemen yardımcı aparatım Horoz da benimle inatlaşmaya hala devam ediyor. Ben sesimi yükseltiyorum, o yükseltiyor. Sevgili izleyiciler temizlik fırçası sapı oluyor biliyorsunuz artık. Oklava sapı, oklava sapı oklava oluyor.
Oklava.
Evet hemen alıyorsunuz bunları ısı marketlerinden sonra temin ediyorsunuz.
Evet biz ısınma hareketlerini yapana kadar siz hazırlayın biz buradayız.
Değil mi?
Hadi bakalım bırakalım olduğumuz yerde.
Sopasız mı?
Evet evet sopasız tabii ki. Kısa ve küçük adımlarla alkışla tempo istiyorum sizden.
Marş, marş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bravo.
Olduğumuz yerde. Hani alkış?
Aç kolları. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki. Çok basit.
At geriye altı, yedi.
Yedi. Hadi ses. Bir sekiz daha. İki. Hadi bakalım. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz.
Hemen yukarıya hazır.
Yukarıda.
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Beş. Altı. Sekiz.
Yukarıdayız şimdi. Bir sağ uzandım. Sırtımı açtım, bir sol uzandım. Hazır. Bir, iki, üç.
Meyve topluyoruz evet. Üç.
Bravo. Dört.
Evet.
Bravo. Bir, iki, üç, dört.
Aman ne zor hareketler değil mi?
Aç sırtını.
Evet.
Şimdi yanlara açtık bacaklarımızı. Uzandım sağ, uzandım sol. Hazır. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bacaklar olduğu yerde duruyor.
Uzan uzan.
Yedi uzan. Bir, iki, üç. Bravo. Dört, beş. İşte budur.
Sekiz.
Bravo.
Hadi bir alkış.
Çok mu zormuş efendim? Değil mi? Ne güzel yaptım vallahi maşallah. Şimdi evet.
Hemen sopamızı aldık.
Ben ne dedim? Şey, oklava sapı.
O da olur Mehmet neden olmasın? Oklavayla da yaparız biz sporumuzu. Sopayla da yaparız.
Tamam.
Değil mi?
Hemen Didem hareketi e, şöyle bir şey yapalım. Biliyorsun e, kollarda sorunlar olabiliyor ya. Hemen bir şöyle çevirelim.
Evet evet.
Gene çok basit hareketlerden bir de böyle çevirelim.
Vücudu hareket ettirmeden.
Vücut sabit bakın. Hadi bakalım. Bir,
Bir, iki, kolları bükmeden üç. Bravo.
iki, üç. Bir sekiz daha. Hadi son sekiz. Bir, sekiz.
Bravo size. Hareket hissettim diyen bir alkışlasın.
Demek ki hissetmişler. Didem.
Evet.
Bizde spor yapan yaşlı amcalarım, teyzelerim var.
Vallahi Mehmet.
Niye inmiyoruz yanlarına?
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden ton ton. Çok tatlılar.
Hadi bakalım nasıl yapmışlar?
Bakalım hareketlerde.
Şuradan başlayalım mı ilk önce? Şuradan başlayalım. Gel. Gel şuradan başlayalım. Hemen gülücükle karşılandık zaten.
Siz nasıl güzel gülüyorsunuz böyle.
Teşekkür ederim.
Utandık mı?
Biraz.
Şimdi hareketler zor mu kolay mı?
Çok kolay.
Değil mi?
Evet.
Siz ekranlarınızda bizi izleseniz bu hareketleri peki kolaylıkla yapabilir misiniz?
Yaparız yaparız.
Evinizde peki sopaya benzer bir şeyler var mı?
Var her şey var.
Ne var?
Oklava var, süpürge sapı var, <laughs> hepsi var.
Peki hiç aklınıza gelir miydi biz buraya geleceğiz de size spor yaptıracağız?
Hiç gelmezdi. Size memnun olduk.
Ah ne kadar güzel. Teşekkür ederiz sağ olun.
Tavsiye ediyor musunuz herkese bu hareketleri?
Biz de size teşekkür ederiz tabii.
Sağ ol.
Değil mi?
Herkesin yararına.
Hadi bir gülelim son kez. Hemen hazır girmeye zaten.
Allah ağlatmasın yani.
Mehmet. Amin.
Amin, amin.
Amin.
Hareketler çok güzeldi. Herkesin yapabileceği bir hareket. Şimdiye kadar köyümüze böyle bir şey gelmemişti ama inşallah bundan sonra devamını bekleriz. Herkes de yaptı. Yaşlısı, genci. Hepsi yaptı güzel hareketleri. Siz memnun oldunuz mu yaptı, yaptığımız hareketleri beğendiniz mi?
Dur şöyle geçeyim. Amcam minderine de basmayayım.
Amcam
Efendim.
yaş kaç?
77.
Maşallah.
Maşallah. Biz şöyle bir 40 vardır diye tahmin ediyorduk.
He. Doğru. Keşke olsa.
Amcam kaç çocuk var? Kaç torun var?
Torunu bilemem de kendi çocuğum 10 tane.
Maşallah.
He.
Bir hesap makinesi lazım torunları hesaplamak için değil mi?
Tabi tabi he he hesap Üçer tane saysan dünya olur ya.
Böyle. 30 eder.
He 30 lira kardeş.
Bana bir iki torunun adını söyle o zaman.
Toruna ismini ben veremem şimdi.
Ne desen tutar zaten.
He.
Tabii.
30-40 tane olunca kesin bir Ayşe vardır, Ahmet vardır, Mehmet vardır kesin değil mi?
He. Olan oğlum şey etmem ben sayamam. Oğlun adını say, Cihan'ı sana teslim edeceğim ben sayamam. Vallahi sayamam.
Allah Allah.
O kadar.
Ha vallahi yok.
Peki amcam hareketler zor mu kolay mı? O kasketin ne güzel şıkır şık da giymişsin ne kadar şık.
İyi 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 iyi.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Ha herkese tavsiye edeyim tabii.
Zor muydu peki?
Yok baba ne zoru olacak.
Ne?
Bundan kolay iş mi var ya?
Vallahi herkes.
Değil mi?
Vallahi ya. Vallahi.
Keşke her gün her iş böyle olsa. E işte bu.
Tabi tabi tabi.
Bir alkış alalım.
Hadi.
Aman bana bir şey sormam.
Teyzem. Tamam hareket zor mu kolay mı?
Hı. Yapana kolay.
İsteyen de yapar.
Tabii isteyen de yapar. Ben yaptıktan sonra herkes yapar bunu. Ben yaptım işte gösterdiniz yaptım.
He, sizin yaş kaç teyzeciğim?
Maşallah.
Zor soru oldu değil mi?
Bilemeyeyim yaşımı belki de 80.
Belki de.
He.
Didem yine sorsak 40-45 diyecek.
Yok.
Tabii tabii 40'tan gün almış yeni.
40
Ne kırkı ne kırkı yok yok.
Sizin torun, çoluk çocuk var mı?
Beş çocuğum var.
Kaç torun var?
Maşallah.
Üç bir dur dur üç
Oo! Dur dur
Dur.
bir.
Ha dur tamam hadi başladım.
hesaplıyoruz. Say Mehmet. Üç birinin.
Üç birinin, üçte birinin, ikide birinin.
6. Etti mi sana 8?
He.
Maşallah.
He.
Buradalar mı teyzem?
Yok burada değiller. Dört yoldalar, cihandalar.
Öyle mi? O zaman onlara bir el sallayalım buradan.
Hı. Salla.
Selamlar gönderelim.
Salla, salla. Hı.
Belediye başkanımızın annesi misiniz?
Evet.
Niye söylemediniz bunu daha önceden?
Hareketleri daha zor yaptırırdı seni.
Zaten belim ağrıyor, ayaklarım ağrıyor. Zor yaptırırsanız kaçar giderdim eve.
Öyle mi?
Tabii.
Yok biz seni, bu kimseyi kaçırmayız.
Ha, ha.
Teyzem burada.
Kolay yaptırdınız gitmedim.
Ha kolay yaptırdı gitmedi.
Sağ olun, teşekkür
Hadi bir de teyzemi alkışlayalım.
Sağ olun. Bravo, bravo.
Gel Didemciğim bir de şöyle geçelim.
Teyzem şalvarları giymiş, sabah sporuna gelmiş.
Ne yapak yoldan geçiyorduk buraya baktım kalabalık olunca uğradım.
Ne güzel. Ne güzel.
Ee,
Bir de poza bak Didem.
Ya.
Ha.
Sopamı da alırım, şalvarımı da giyer, sporumu da yaparım.
hı, hı. Evet, evet, evet.
Değil mi? Hareketler zor muydu peki?
Yok kolay bazen ben evde de yapıyorum televizyonun karşısında.
Değil mi? Peki şalvarla daha rahat değil mi yapmak?
Şalvarla da rahat, bir eşortmanla da rahat. Canın nasıl isterse öyle rahatlık var.
He? İşte o nokta zaten önemli.
Ha, tabii.
İsteyen istediği yerde.
İçinden gelirse her şeyine rahat yaparsın.
O kadar. Hiç zora gerek yok.
Tabii, evet, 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 her şeyle olur.
Terliklerle de oluyor, ayakkabıyla da oluyor, köseleyle de oluyor, hepsiyle oluyor. Bak köse demişken amcamda da köse lakabı var Didem.
Bravo. Aa bir dakika.
Teyzeme bir alkış öyle arkaya geçelim.
Teyzeme alkışı aldık.
Amca nasılsın?
Amcam.
Allah'a şükür ne mutlu bu, bugünlerimize.
Değil mi? Ne kadar güzel bir gün.
Tabii tabii. Tabii. Allah razı olsun.
Amcam, sağlığın saatin nasıl?
Allah'a şükretsin. Ne mutlu bugünlere çıktığımıza seviniyor.
Değil mi?
Tabii.
Ayakkabıları yeni mi boyadın geldin buraya?
Dün boyadı, kız boyadı.
Maşallah, maşallah.
Değil mi?
Senin çocuk kaç tane amcam?
Beş tane benim oğlum var. Üçü oğlan, iki kız.
Maşallah.
Sağ ol.
Torunları sorayım mı? Yoksa sen de mi hesaplayamayacaksın?
Ben hesaplarım yani.
Hadi parmaklar hazır hesaplamaya.
Hadi hazırız. Say.
Başta Ertuğrul Saçlı.
Tamam.
Evet.
Faruk Saçlı.
Tamam.
Ha, iki.
Üçüncüye oğlan gene
Tamam.
Adı gelmedi.
O da bizden olsun. Tamam. Ona da selamlar.
Aleykümselam.
Hareketler zor muydu amcam? Hareketler zor muydu?
Hareketler rahat da bizim yaşımız gitti kalan.
Ama biz ne dedik? Hani yaşlı amcalar da mesela Didem nasıl şu kadar mı eğiliyor? Sen böyle böyle yapsan da olur yarım yarım. Ona
Az oluyor bak.
Maksat, maksat hareket yapmak amcam.
da ona. Hadi bir alkış.
Benim de
Biraz spor yapmayalım mı Didem?
Maşallah, maşallah.
Biraz spor yapmayalım mı?
Tabii ki spor yapalım.
Çok soğuk.
Çok soğuduk ama o güzel sohbetlerle soğuduk Mehmet.
Ya herkes... Keşke zaman olsa da herkese bir dolansak değil mi Didem ya?
Ya hepsi birbirinden şeker, hepsi birbirinden sohbetli.
Hadi herkes bir eş bulsun.
Hadi hemen bir iş bulun.
Hadi bir eş bulun ya.
Sopaları karşılıklı tuttuk.
Hadi bakalım hadi.
Bravo. Yukarı açtık. <laughs> Amcam ne diyor duydun mu?
Lan arkadaş nereden çıktı bunlar başıma diyor.
Ben o amcamın yanına gidiyorum.
Git amcama git.
Sen git.
Ben de birini bulurum elbet.
Ablacığım. Ablam. Sen Mehmet'in yanına. Hadi bir hadi oraya.
Gel abla sen. Gel.
Ben de senin yanına geldim amcam.
Gel.
Birlikte yapalım. Tamam hadi kaldır.
Yok hiç gerekmez. Gel.
Bir.
Gel bakalım. Hadi tutalım.
İki.
Üç,
Beş.
İşte bu.
Heh indir.
dört, beş, altı,
Bravo.
Bir sekiz daha.
yedi, sekiz, dokuz,
Mehmet. Amcam nasıl zorluyor beni?
Bana kızıyordu ama oradan.
on,
Tempo bir.
Tempolu.
iki, üç,
iki, Üç.
Üç.
Bravo.
dört, beş, altı,
Dört. Heh.
Maşallah.
yedi,
Yukarıda bekle.
Sekiz. Bekle yukarıda. Şurada bekle.
Kaldır bekle. Bir, iki, üç.
İki.
dört.
Beş. Yedi. Sekiz.
İşte budur ya.
Çok güzel.
İşte bu kadar ya.
Hadi bir alkış.
Size de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Amca sen bana niye kızdın?
Amcam yanımıza gel. Lütfen.
Bir hareket burada yapacağız.
Gel yanımıza.
Gel.
Gel yanımıza.
Gel, gel, gel.
Biz sana bayıldık. Biz seni çok sevdik.
Hadi alkış.
Hadi gel. Hadi gel.
Çıkmayacağım mı? Gel.
Hadi bakalım.
Ulan oraya mı çıkayım?
Hadi maşallah.
Tabii çıkar.
<laughs> Amcam.
Bir hareketi de şimdi ben göstereceğim, sen yaptıracaksın olur mu?
Ulan oğlum ben yapamam kurban olayım.
Ya kurma, yaparsın amcam, yapar.
Amcam ben sana kurban olayım. Birlikte yapalım da bitirelim.
Hadi.
Olur mu?
Vallahi ben şaşırırım sonra da da- tadı kaçar kızım.
Bak şu, şu bak.
Ha.
Aynısını yapacağız.
Bu.
Bu. Zor mu?
Ha oğlum. Yok yok bu böyle hat.
Hadi bir göster bakalım ama sen say.
Hadi hadi.
Bir, iki,
İşte bu.
İki. Hadi hocayı dinleyin.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Alkış onlardan ses iste.
Bir daha.
bir,
Bir.
Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz.
Bir de tempolu sekiz.
Hızlı hızlı sekiz yani.
Hadi bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İste alkışını.
Alkış iste.
Alkışlayayım mı?
Alkışlar.